Zihinde özgürleşmek nedir? Dünyaya geldiğimizde sıfırdan başlayıp toplumsal bir öğretinin aile, okul, çevre, inanç sistemlerinin içinde yoğrularak kendi özümüzden uzak olma pahasına olmamız gereken kişiye dönüşürüz. Genelde kendi özümüzü keşfedemeden önümüze koyulan kurallara göre yaşar, bir süre sonra bu kuralları kendi benliğimize öyle yapıştırırız ki artık ayrı olmak bir yana bizim o olduğumuzu zannederiz. Başkaları istiyor diye o mesleği seçtiğimizi veya aldığımız eğitimi, beğendiğimiz imajımızı ve belki önümüze koyulan seçenekleri bilmeden bilinçaltı etkilerle bir hikaye öreriz. Burada gerçek benliğimizin payı artık katmanlarla örtüldüğünden çok düşüktür. Gerçekten kim olduğumuzu ve ne istediğimizi bilemeyiz. Toplumsal ve bireysel dünyayı yöneten birçok unsur, içimizde her şeyin sisteme uygun olup olmadığını denetleyen bir yargıç yerleştirir. Buna karşı olan her şey, solar plexus dediğimiz sakral çakramızda bir korku oluşturur. Gerçek adalet her hatanın bedelini bir kez ödetir. Peki bizler? İnsan aynı hatanın bedelini binlerce kez ödeyen tek varlıktır. Hatayı her hatırlayışımızda kendimizi yeniden yargılarız. Bu adil mi? Belki de bütün bu sanal yargıç ya da zihin sisteminin dışına çıkma cesaretini gösterip kim olduğumuzu ve zihnimizin yargıçlığından aralayıp kendi gerçek özümüzü keşfetmektir bizi cennette yaşatacak olan.
Çoğumuz toplumdaki kitlesel bilinçaltından her birimize iyi kötü bir pay düştüğünü duymuşuzdur. Bu ister atalardan genetik ya da epigenetik aktarım, ister de masallar, şarkılar, tecrübelerle aktarılan hikayelerimiz olsun, tutunduğumuz ve bize ait olmayan tüm düşünce sistemlerinden özgürleşmek mümkün. Sadece bunu görüp takipte olmak ve farkına varmak yeterli. Bir durumla karşılaştığımızda bu ben değilim, bu bana yedi yaşındayken söylenmiş bir eleştiri ya da bir engel diyebilmek ne kadar da kolay aslında. Burada günlük yaşamımıza bilinçli farkındalığı getirmek faydalı olabilir. Tek yapmamız gereken, olay ya da his belirdiğinde zihnimizdeki ilk soru şu olmalı: Bu bana mı ait? Bana aitse bunu şu anda dönüştürebilirim ve sağlıklı olan parçayla değiştirebilirim. Eğer bana ait değilse bunu yargılamadan ve kızgınlık, gücenme gibi olumsuz bir duygu olmaksızın sadece olduğu haliyle bırakıyorum. Kendimizi gözlemlemek burada hayati bir konu. Gözlem yeteneğimiz ve zihnimizi kontrol edebilme gücümüz arttıkça bu konuda daha da uzmanlaşabiliyoruz. Bu ayrıştırma yeteneği sayesinde içimizdeki saf öze ulaşabiliriz. Kendi varoluşumuzu beden, zihin ve ruh birlikteliğinden ibaret olan sistemimizi temizlemek ve ayıklamak bu şekilde mümkün. Yargılamamak önemli. Neden? Çünkü yargıladığımızda kendimizi olduğumuz gibi görmemiş ve kabullenemeden saplanıp kalmış oluyoruz. Bu da iyileşme sürecini maalesef erteliyor. Sade ve basit halimiz her zaman en iyi halimizdir. Basite indirgenmiş bir zihin sistemi, yaşamımızı güzelleştirecek olan en değerli şey. Bu değere kavuşmak içinse yapabileceklerimiz sadece bırakabilmek ve kendi değerimize odaklanabilmek.
Zihnimizdeki ikinci soru ise zihnimi nasıl sağlıklı bir hale dönüştürebilirim ve bunu koruyabilirim olmalı. Zihin dışlanacak ve düşman gösterilecek faydasız bir parçamız asla değildir. Zihnin işleyiş biçimini ve yaşamımızı yönlendiren bizim bilinçli sistemimizdir. Dönüştürmemiz gereken yanlış kurduğumuz sistem ve hayatımızda söz sahibi olan bilinçli ve dengeli zihni tekrar canlandırmaktır. Bu da öncelikle doğru nefes almayı ve bunu öğrenmekle başlar. Nefes egzersizleri ve meditasyon yapmak günlük hayatımızda bize oldukça fayda sağlayacaktır. Bunun yanı sıra her gün kendi zihnimiz üzerinde gözlem yaparak tuzakları, savunma mekanizmalarını, illüzyonları keşfetmeli, onların serbestçe geçmesini sağlayıp üzerine yapıştırmadan, saplanmadan sadece görüp anlamalıyız. Bu anlayış bizim zihnimizin çalışma mekanizmasını sunuyor. Nasıl çalıştığını, nerede tekrarladığını veya neyin içinde kaybolduğunu görmek bize şaşkınlık verse de bunun gerçek güç olduğunu anlayabiliriz. Zihnimizi yakından tanıdıkça orada yerleşmiş değerlerimizin ne olduğunu mutlaka anlarız. Eğer istersek notlar da alıp sürecimizi gözlemleyebiliriz. Ama asıl çözüm tüm bu karmaşık ve zaman zaman algıyla çarpıtılmış zihin sisteminin yanlış kurgulandığını anlayıp onları bırakabilmek ve yerine yeni bir sistem inşa edebilmek. Bizim bundan, yani zihnimizden ayrı ruhsal bir parçamız olduğunu ve onun bizi gözettiğini görebiliriz. Aslında zihnimiz bizim kontrolümüzde olmalıyken onun bizi nasıl ele geçirip yanılgı ve döngülerle hapsettiğini kolaylıkla görmeliyiz. Zihin yanılgıları ve yanılsamaları bazen çok gizli, hatta hiç fark etmeksizin otomatik tepkiler sergiler.
Ben sandığım bir fikir aslında zihnimin perdelenmiş bir zannı olabilir, değil mi? Otomatize olmuş ve her zaman mevcudu korumaya yönelik pratik zihnim benim gölge yanlarımı kapamada iyi rol oynar ve ben çok az çabayla ve çok az sorgulamayla onu beslemeye devam ediyorsam nasıl dönüşebilirim? Üçüncü yaklaşımımız kontrolü ele almak, kuralları baştan kurmak ve sade bir yaklaşımla zihnimizin asıl gücünü hayatımızda doğru bir şekilde kullanabilmek. Zihin çok güçlü bir bilgisayar olduğuna göre yerleştirmemiz gereken sağlıklı bir iskelet sistemi aslında. Zihni doğru kullanmak dediğimiz, onu sade bir sisteme oturtmak, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı olumlu ve sağlıklı bir taraftan beslemek, dengede kalabilmek en önemli olgular. Düşünce ve duygu yapımızın ördüğü hayatımızı ele almak zorlu bir mücadele olmak durumunda değil. Tıpkı hızla akan bir nehirde ters kulaç atmaktansa onlarla birlikte bilinçle akabilmeyi öğrenmek yeterli olabilir. Bir kere bunu oluşturduğumuzda ona sahip çıkmak artık bizim en doğal halimiz, hatta bir yaşam biçimimiz olur. Yaşamımızı en sağlıklı ve bilge şekilde yaşamak için seçimlerimizi bu yönde kullanır ve yeni bir yaşam öreriz. Artık bu yaşamı yaratanın biz olduğumuzu biliriz. Yaşamın sorumluluğunu üstlenerek kendimize her an özen göstermek hissi müthiştir. Sağlıklı yanlarımız artar ve gün geçtikçe olaylara daha bütünsel ve zihinsel bir teslimiyet içinde bakış açısı geliştirip daha derinden algılarız. Algılarımız açıldıkça kendimize daha da yakın olup aslında bütün evrenle işbirliği içinde kalarak her an doyumu yaşarız. Kısır döngüleri kırmak, yeni bir sistem kurmak ve özgürleşmek tam şu anda mümkün.